Bilecik çıkışı sonrası buraya uğraması gereken minibüslerin buraya uğramasından dolayı kaynaklanan sıkıntımız bu. Yaşlılarımız var, gazilerimiz var, mağdur olan arkadaşlarımız var, öğrencilerimiz var. Hepsi burada inip de oradan aşağı yürümek zorunda kalıyor.
Hamile insanlar var.
Yani pazardan gelen insanlar ellerindeki çantalarla beraber çantalarını buradan aşağıya taşımak zorunda kalıyorlar. O nedenden dolayı belediyeye başvurduk, karayollarına başvurduk. Buraya bir türlü çözüm bulamadık. Bulamadığımızdan dolayı da böyle bir protesto yapmak zorunda kaldık.
Eller dolu pazardan geliyor. Kadınımız olsun, şeyimiz olsun. Mesela bacaklarımız sakat, şeyimiz var. Oradan ta eve gidene kadar burnumuzdan geliyor yani.
İkisini de çek.
Yetkililerden istediğimiz bizim yolumuzu açsınlar. Açmadıkları takdirde bizim kapımıza gelip oy istemesinler bizden. Oy vermiyoruz. Burada oturacağız. Tamam mı arkadaşlar?
Buradan yoldan geçti. Arka sıra gelen kişiyi bilmediği halde parkın orada saldırı yapıldı. Bilinmeyen birisi. Yani biz özellikle bunu minibüslerin kapımıza gelmesini istiyoruz.
Çekmekte çok sıkıntı çekiyoruz. Markete gidiyoruz, pazarımıza gidiyoruz. Çocuklarla geçemiyoruz karşıdan karşıya. Düşünün yani pazar çantalarını mı taşıyalım, çocuklarımızı mı taşıyalım? Çok mağduruz bu konuda. Yetkililere lütfen duysunlar bizi artık. Biz minibüsümüzü istiyoruz.
Biz burada minibüsçünün korunması değil, vatandaşın korunmasını, geliş gidiş minibüs hattının açılıp bir an önce vatandaşın bu imkanlardan, bu hizmetten faydalanmasını istiyoruz. Sonuçta bedavaya da gidip gelmiyoruz yani. Sonuçta parasını veriyoruz. Ve şurada H5'in en çok faydalandığı site de burası. Aşağıdan aşağı kadar gelirken 2-3 kişi oluyor. Şurada en azından 5-6 kişi biniyor yani.
Kaç hane var?
186 hane var burada.
Gerekirse muhtarın kapısına da gideriz, istifasını isteriz.
Sesimiz duyulmazsa, bu birinci eylemimiz, eğer sesimiz duyulmazsa, yardımcı olunmazsa bize ana yolu kapatmaya kadar toki sakinleri olarak, güneş toki sakinleri olarak ana yolu kapatmaya kadar gideceğiz yani.
Önümdeki araba beni aradı. Dedi ki yol kapalı.
Abi bak sen şoförsün. Siz yukarısını arayın. Yukarısını arayın. Bundan sonra buradan size ne giriş var ne çıkış. Ya bu işi çözün.
Bundan sonra rahat yok yani. Siz buradayım. Normal hattınız sizin aşağısı. Aşağıdan gelmek zorundasınız sen. Yolcu olsa da olmasa da.
Aşağıdan gelsene.
Niye yoldan gelmiyorsun kardeşim sen?
Sen niye yoldan gelmiyorsun?
Tamam.
Kardeş dön geri yoldan gel. Yarın da gelemeyeceğim bu yoldan.
Keyfinize göre şey yapıyoruz. Yok efendim buradan giremiyoruz, edemiyoruz bilmem ne. Gireceksin buraya.
11 F 0 103. 11 F 0 103. Zabıta.
Tamam, girme.
Adamsa adilse yazsın cezasını bunu.
Haklısınız, mağduriyetiniz vardır. Bu mağduriyetinizi giderecek yasal yollar da vardır.
Şimdi ben şunu demek istiyorum. Bir dakika. Bizim yaptığımız suç ama.
Tepkinizi göstermeniz normal ama yolu kapatmanız normal değil.
Bir tane bir yetkili belediyeden gelebilir mi arkadaş? Biz bu çözüme bir şeyler bulacağız diyebilir mi? Ha.
Tamam,
Peki biz size başvurmadık mı?
Bak, dilekçe verdik mi?
Dilekçe verdik, şey verdik.
Tabii ki.
Peki burada hiç yaşlı insan yok mu? Buradan çoluk çocuk şuradan geçerken neler, nasıl bir eziyet çekiyor? Ha.
Kesinlikle haklısınız. O konuyu da daha önce sizle de görüştük. Muhtarımız geldi, muhtarımızla da görüştük. Dilekçelerimiz de var.
Biz burada konuşalım.
Aynı şekilde sorunun kaynaklanma sebebi ne? Bu karayollarının orta refüj yapması, aşağıdan alt geçit yapması. Bir saniye. Ben anlatayım sonra şey yapalım.
Tamam,
Yani ondan kaynaklanınca biz normalde belediye olarak minibüs hatlarımızı ne yapıyorduk? Buradan aşağıya sokuyorduk.
Tamam.
Yine dolanıp ringini atıyordu, geri geliyordu.
Tamam.
Şu anda zaten yine işliyor. Sadece tek yönlü işliyor.
Tamam.
Oradan geliyor değil mi?
Tamam.
Buradan girmiyor. Yani aşağıdan oluyor geliyor. Şimdi buyurun. Şimdi tamam, anladım.
aşağıdan girmesinin bizim için
Anlamı yok.
Şimdi bu konu karayollarından kaynaklanan bir sebepten dolayı oldu. Belediye olarak söyleyeyim. Belediye başkan yardımcılarımız, başkan beyimizin de haberi var bu konuda. Çok yakından ilgileniyor kendisi. Ben de çoğu kez buraya geldim. Kendim de zabıta müdürü olarak baktım. Minibüs hatları benden sorumlu olduğu için. Onlar için de buranın muhtarıyla, başkan yardımcılarımızla beraber çoğu kez baktık. Hatta yürüyerek buradan indik. Mey fabrikasının yanından geçtik. Belki buradaki yaşayan arkadaşlar da halkımız da şahit. Onun haricinde biz bu olayın hani bizim belediye olarak kendi başımıza bir yol açarak yapabileceğimiz bir çözüm olmadığı için ve bu daha çok karayollarından kaynaklandığı için ortak bir bunun trafik komisyonumuz toplanıyor biliyorsunuz. Ayda bir sefer valimiz ya da vali yardımcımız eşliğinde orada bu tarz konulara çözüm buluyoruz. Bu konu trafik komisyonuna da M plakalı minibüsçüler tarafından, halkımız tarafından da gittiği için orada görüşüldü bu konu. Orada bir komisyon kuruldu. Bunu yani geçici olarak değil de genel olarak bu sorunu kaldırmak için üzerinde çalışılıyor şu anda.
Belediye başkanı buraya gelmeden bu yol bu akşam açılmayacak.
Şimdi şöyle bir Şey konuşacağım.
açılmayacak.
Çaremiz nedir onu sen bize söyle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur müdürüm.
Ve emniyet müdürü yardımcısı.
Evet tanıyoruz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Yani şu anda bu sorun belediye başkanının buraya gelmesiyle de çözülmez. Belediye başkanımız şu anda nerede bilmiyorum.
Biz
Belki de Ankara'da.
Zaten
Almak istiyor.
Ben emniyet adına söz veriyorum.
İşte söz tek başına...
Daha önce de geldim, bu olayı ben duydum. Bu güzergahı da gezdim. O yol tekrar bir çıkış yapılabilir mi oraya diye de gezdim.
Evet.
Bu minibüsçülerin sanırım İl Trafik Komisyonu'nda da bu konuyu gündeme getiririz.
Evet.
Görüşürüz. Çözüm buluruz.
Görüştük zaten müdürüm. Şu anda
Yani bunun çözümünü ben size veririm. Belediye başkanımızla da bakın ben emniyet müdürümüz adına geldim. Kendisine de konuyu aktaracağım. Zaten sesinizi de duyurdunuz.
çözelim. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun müdürüm geldiniz.
Tamam, siz telefon irtibat numaralarını alın. Siz görüşürüz. Bayanlar da gelsin. Kaç kişi olacağını söyleyin. Ona göre bizim orada olacaksa size yer ayarlayalım.
Bir komisyon olur 5 kişilik 6 kişilik olur.
Siz nasıl istiyorsanız fark etmiyor.
Buradan.
Kavga yok, kavga yok. Yapmayalım kavga.
Burası mı kapalı?
Bak oraya kapattık.
Tamam, geri gidiyorum artık.
Tamam hallettik yok. Tamam.
Geri gidiyorum ben.
Şöyle bir şey yok, uzaklaşın. Şöyle bir hafta uzaklaşın tamam. Yok ikili şeye girmeyin, polemiğe girmeyin. Şuradan alttan gelin. Ama çözüm yok.